Herkese merhaba. Bugün sizlere çanta, yelek, battaniye ve hırkalarınızda kullanabileceğiniz çok basit bir örnek modelini anlatacağım. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Zincir sayımız tek sayı olmalı. 9, 11, 15, 17 gibi. İstediğimiz genişliğe gelene kadar zincir çekiyoruz. İstediğimiz genişlikte zincir çektikten sonra 4 zincir daha çekiyoruz. Dördüncü zincirimizden bir önceki zincire batarak trabzan yapar gibi 3 tane dolgu yapıyoruz. Tığımızı boşaltmıyoruz bu 3 dolgumuzu yaparken. 2 ve 3. Tığımızı iki seferde boşaltacağız bu noktada. 1 ve 2. Sonrasında bir zincir çekiyoruz. Bir zincir atlıyoruz. Bir sonraki zincire yine aynı şekilde üçlü dolgu yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Tığımızı yine iki seferde boşaltıyoruz. Sonrasında yine bir zincir çekerek bir zincir atlıyoruz ve yine dolgu yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Sıra sonuna geldikten sonra son dolgumuzu yapıyoruz. Bu noktada bir zincir çekiyoruz. Son zincirimize, yani ilk çekmiş olduğumuz zincire batarak bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi diğer rengimize geçiş yapacağız. Diğer ipimi alıyorum. Tığımı boşaltmadan diğer ipimi bu noktaya bağlıyorum. Burada 3 tane zincir çekeceğim. Yeni bağlamış olduğum ipi araya alıyorum. Aradaki boşluğa batarak yine üçlü dolgu yapıyorum. Tığımı iki seferde boşalttım yine. Bir zincir çekip aradaki boşluğa batıyorum. Yine buraya dolgu yapıyorum. Sıra sonuna kadar modelimiz bu şekilde ilerliyor. Hiç farklı bir işlem yok.
Hep bir zincir çekip aradaki boşluklara batıyoruz. Sıra sonuna geldikten sonra yine bir zincir çekip 4 zincirle başladığım noktaya yine son dolgumu yapıyorum. Tığımı iki seferde boşaltıyorum. Sonrasında tığımın başına ilmek dolayarak yine aynı boşluğa batarak bir tane trabzan yapıyorum. Tığımı boşaltmadan diğer ipime geçiş yapacağım. Bu noktada diğer ipimi bağlayacağım. Burada 4 tane zincir çekeceğim. Yine ipimi araya alarak ilk boşluğa batıp üçlü dolgu yapıyorum. Sonrasında bir zincir çekeceğim yine. Bir sonraki boşluğa batarak yine üçlü dolgumu yapıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey başlangıç ve bitiş noktaları. Onun dışında yapılan işlemlerin hepsi aynı. Sıra sonuna geldim. Son dolgumu yaptım. Şimdi çekmiş olduğum zincirin tepe noktasına batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu noktada yine diğer ipime geçiş yapacağım. İpimi yine buraya bağlıyorum.
Bu noktada yine zincir çekiyorum. 3 tane zincir çekerek geri dönüş yapıyorum. Bağlamış olduğum yeni rengimi yine araya alıyorum. İlk boşluğa batarak yine üçlü dolgumu yapıyorum. Ve tığımı iki seferde boşaltıyorum. Sonrasında bir zincir çekerek bir sonraki boşluğa batarak yine aynı şekilde dolgumu yapıyorum. Buradan sonra yine sıra sonuna kadar bir zincir çekip sonraki boşluğa batarak üçlü dolgu yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. Hemen en baştaki boşluğumuza batarak yine bir dolgu yapıyorum. Sonrasında çekmiş olduğum zincirin tepe noktasına batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı boşaltmadan yine farklı bir renge geçiş yapacağım. Siz dilerseniz tek renkle çalışabilirsiniz, iki renkle çalışabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Yine ipimi bu noktada bağladım. Burada 4 tane zincir çekeceğim. Geri dönüş yapacağım. Ve ipimi araya alıyorum. Yeni başlamış olduğum ipimi. Ve üçlü dolgumu yapıyorum bu noktada. Sonrasında bir zincir çekeceğim ve bir sonraki boşluğa geçerek dolgu yapmaya devam edeceğim. Sıra sonuna kadar hep bu şekilde ilerliyor. Modelin yapımı çok basit. Dediğim gibi bunu çantalarınızda, yelek ve hırkalarınızda ya da battaniyelerinizde örerken kullanabilirsiniz. Çok basit bir model, çok şık ve farklı renkler kullandığınızda da çok hoş duruyor. Umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmına yazarsanız sorularınızı mutlaka cevaplarım. Örmek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.